Merhabalar, şimdi Vero Jumbo'nun önündeyim. Buranın üst katındaki restoranda yaklaşık günde binden fazla kişi yemek yiyor. Üsküp'e geldiğiniz zaman, özellikle öğrenciler için bunu söylüyorum. Bana çok soru soruyorlar. En ucuz nerede yemek yiyebiliriz diyorlar. İşte bu Vero Jumbo'nun üst katında yemek yiyebilirsiniz. Birçok yemeği gramla satıyorlar ama bir menüsü var ki dışarıda yediğiniz yemeklerin aynısı, fakat fiyat farkı çok fazla. En az iki buçuk euro fark ediyor. Şimdi sizlerle birlikte içeri gireceğim. Çekim yapabilirsem içeriden de bir çekim yapacağım. Evet, şimdi üst kata çıktık. Gördüğünüz gibi şu menüleri veriyorlar burada. iki yüz on dokuz denar. Akşam yediye kadar var yalnız. Aklınızda bulunsun. Akşam yediden sonra ucuz olduğu için satmıyorlar. Bunu dışarıdaki restoranlarda ise yaklaşık dört yüz dört yüz elli denara yiyebilirsiniz. Ne var içerisinde? Salata var, kola var, ekmek var, patates püresi var, pilav var veya isteğe göre kuru fasulye var. Aynı zamanda da tavuk eti var, köfte var ve haricinde tavuk pirzola var. Şimdi gidelim. Devam ediyoruz. Evet. Vero Jumbo'nun üstündeki o en ucuz yemek satılan yerdeyiz şu anda. Evet, iki farklı menü aldık. Ben fasulye aldım. Arkadaşım patates püresi aldı. Bu yemek yaklaşık altmış T L. Bundan üç yıl önce ise yaklaşık bu yemeği yirmi liraya yiyorduk. Hatta daha azdı, on sekiz on yedi lira civarı bir şeydi. Fiyat zamlanmadı. Sadece liradaki değer kaybı nedeniyle bu şekilde oldu. Bu yemeği dışarıda yemeye kalksanız yüz yirmi T L civarı bir şey tutuyor. Şöyle bir salata, şöyle bir içecek, et yani tavuk eti, fasulye ve pilav. Aklınızda bulunsun. Üsküp'e geldiğiniz zaman mutlaka buraya uğrayın. Üsküp içerisinde en ucuza yemek yiyebileceğiniz bir yer. Vero Jumbo'nun üst katı. Şöyle de market manzarası eşliğinde yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Gün içerisinde yaklaşık binden fazla kişinin buraya geldiğini söyleyebilirim. Üsküp'ten videolar paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı unutmayınız.